Merhaba arkadaşlar. Bugün seccade dikiyoruz. Çocuk seccadesi. Süslemeleri, kalıbı ve kullandığımız malzemelerle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Şöyle önce bir malzemelerimizi alalım ve tanıtmaya başlayayım. Kullandığımız makaslar, neden bu kadar çok makasın var diyeceksiniz belki. Ama ben hepsi için özel kullanım yeri belirledim. Mesela bu kağıt makasım. Sadece kağıtlarımı bununla keserim. Kumaş makasım, kalın kumaşları bununla keserim. Bu da sürfile makasım. Kenarları bu şekilde temizlerken kullandığım makasım. Bu da nakış makasım. İnce ayrıntıları da onunla keserim. Pomponlarımı belki koyarım diye düşünüyorum. Belki koymayabilirim. Bana bağlı. Bu şekilde. Silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Fakat üzerinden dikişle geçeceğim ki sağlam olsun. Yapıştırmayla da çıkmıyor diye biliyorum. Kendim denemedim ama çıkmadığını duydum. Mezürüm her zaman ölçü almada kullanırım. Bunlar kalıplarım. Bu kalıpları ben kendim çıkardım. Nasıl çıkarttım? Modeller üzerinden çıkarttım. Bu şekilde. Bu ayrıntıları keçeyle birlikte nakış makasıyla keserken keçeyle birlikte kesiyorum. O yüzden net çıkıyor. Çiçeklerim, yine harflerim. Harflerimi de kendim çıkarttım kareli kağıda. Siz de kareli kağıt kullanabilirsiniz harfleri yazarken. Bunlar da yine kendi çıkardığım kalıplar. Bunların hepsini kendim çizdim ve kestim. Kalıplarım bu şekilde. Bunlar kullanacağım keçelerim. Bunlar uçurtma ve balonda kullanacağım iplikler. Bunları da kendim ördüm. Bu şekilde örüp bağladım. Bunları da süslemede kullanacağım yine. Zemin kumaşım hakkında bilgi vereyim. Normalinde şöyle yakından gösterirsem görmüş olduğunuz gibi etamin kumaş kullanıyorum zeminde. Süslemelerinde de keçe kullanacağım. Önce bunları şöyle göstereyim. Önce bunları yapıştıracağım. Sonra dikeceğim. Sonra seccademe yerleştirerek dikeceğim. Evet, seccadenin üst kısmını bitirdim. Tüm ayrıntıları bu şekilde makinede diktim. İpleri elimde tutturdum. Kızımızın eline dolaşmasın namaz kılarken diye. Bu şekilde. Yine küçük pomponları da elde tutturdum.
Yine uçurtmamızın ipini de aynı şekilde elde tutturdum. Sırada elyaflama ve astarlama var. Evet, bu şekilde malzemelerimi yerleştirdim üst üste. En üstte astarlık kumaşımı koydum. Araya seccadelik kumaşımı, en altta da elyafım var. Şurada bir 10-15 santim kadar açıklık bırakacağım ve oradan çevireceğim. Kenarlarını da yine 1 santimden dikeceğim. Köşelerini de uçuracağım. Evet, astarlamayı da bitirdim. Buradan çevirdim. Burayı elde bastıracağım. Gizli dikiş ile. Sonra kenarına bir makine ayağından spor dikiş çekeceğim. Belki piko yaparım, bilmiyorum. Süs de geçirebilirsiniz. Ben çok süslü yaptığım için kenarına süs geçirmeyi düşünmüyorum. Kenarına pomponlu kenar güpürleri, süsler geçirebilirsiniz. Tasarım tamamen size kalmış. Açıklığı elimde bastırdım. Kenarına piko çekmekten vazgeçtim. Ve bu şekilde ütüleyerek seccademizi bitirdim. Miniğimiz güzel günlerde kullansın seccadesini. Diğer projelerle görüşmek üzere.